Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere BİTMART borsasının düzenlemiş olduğu çok güzel 4 tane airdropla geldim. Bu airdroplarda hiçbir şekilde yatırım yapmadan sadece basit sosyal medya görevleriyle para kazanmaya çalışacağız. İlk airdrop'umuz şu şekilde: BitMart Exchange resmi Twitter hesabında yayınlanan 2000 şanslı kazanan 250 POM kazanıyor. 250 POM da arkadaşlar, 250 POM coin'de 2 dolara denk geliyor. İlk airdrop'tan 2 dolar kazanabileceksiniz. İkinci airdrop'tan BONK coin airdrop'u bu aralar zaten bayağı bir popüler. Bu da 2500 şanslı kazanana 2,5 dolarlık BONK coin verecekler. Buradan da 2,5 dolar kazanabileceksiniz. Üçüncü airdrop'umuz da yine BitMart Exchange'in 1000 şanslı kazanana her birine 1000 AGE verecekler. Kusura bakmayın. 1000 şanslı kazananın her birine 1000 AGE verecekler. Bu da 5,5 dolara denk geliyor. 5,5 dolar burada, 2,5 dolar burada, 8 dolar. 2 dolar da burada 10 dolar. Bir de böyle bir etkinliğimiz var. 50 şanslı katılımcı 1000 USDT'yi paylaşacak. Yani 20 dolar da burada kazanma şansınız var. Toplamda 30 dolar kazanma şansınız var. Şimdi arkadaşlar, isterseniz sizinle birlikte bu airdroplara katılalım. Bu airdroplara katılmadan önce kanalımıza abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar, bu Bitmart'ın airdroplarına katılmak için tabii ki de size öncelikle bir BİTMART borsası üyeliği lazım. Aşağıya açıklamalar kısmına BİTMART borsası üyelik linkini bıraktım. Oradan Bitmart'a üye oluyorsunuz. Daha sonra önünüze böyle bir sayfa açılıyor. Şuradan Security'ye geliyorsunuz. Verification'a da gelebilirsiniz. Buradan şöyle birazdan şurada bir yerlerde fırlayacak. Verification'a gelelim. Verification'a geliyorsunuz arkadaşlar. Level 1 ve Level 2'yi burada tamamlamanız gerekiyor. Level 1 ve Level 2'yi tamamladığınızda bu KYC doğrulaması arkadaşlar. Bunları tamamladığınızda airdroplardan kazanma şansını yakalıyorsunuz. Eğer KYC tamamlamazsanız hem cüzdanınıza airdrop yollamazlar hem de yolladıkları airdropları çekemezsiniz, işlem yapamazsınız. Bu arada Bitmart'ın da biz zaten birçok airdrop'una katıldık. Daha yeni yeni dağıtımlar başladı. Şöyle sıfır coinleri gizleyelim. Şu şekilde gelen coinleri görebilirsiniz. Alpha Coin, Moon, PRMX, Rebus, Shinja, Tsuka, ZFM hep airdroplardan geldi arkadaşlar. BMX de galiba airdrop'tan gelmişti. Bu şekilde yani airdropların da karşılığı var. Hani karşılıksız airdrop da yapmıyorlar. Haberiniz olsun. İsterseniz hemen ilk airdrop'tan başlayalım. Bunun linkini aşağıya açıklamalar kısmına birinci etkinlik linki olarak bıraktım. Buraya geliyorsunuz tweet'e. Yapmanız gerekenler, buradan BitMart Exchange'i takip alıyorsunuz. Proof of Memes'i takip alıyorsunuz. Daha sonra tweet'i beğenip retweetleyip yorumlara 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Daha sonra BitMart Exchange'in Telegram kanalına şuradan tıklayıp katılıyorsunuz. Daha sonra da formu dolduruyorsunuz. Bu etkinlik bu arada 18 Haziran'da bitiyormuş. Yani bir buçuk günümüz var. 18 Haziran değil pardon, 18 Ocak'ta bitiyormuş. Yani bir buçuk gününüz var, haberiniz olsun. Daha sonra formu tıkladınız. Form açıldı önünüzde. Burada yapmanız gerekenler Bitmart'a kayıt olduğunuz e-posta adresini istiyor. Buraya Bitmart'a kayıt olduğunuz e-posta adresini giriyorsunuz. Buraya Twitter akontunuzu, Twitter profil linkinizi giriyorsunuz. Buraya da ne yazmış?
Lütfen yorumunuzu gösteren ekran görüntüsünü yüklemeyin, gönderiyi retweetleyin yazmış. Şu şekilde arkadaşlar. Beğenip retweetledin ya, 3 arkadaşını etiketleyerek de bir yorum bıraktın. Şu senin yorumun olarak varsay, buraya ekran görüntüsü al, buraya yükle, daha sonra gönder de ilk airdrop'a bu şekilde katılmış oluyorsun. Hemen ikinciye geçelim. İkincinin de linki açıklama kısmında ikinci etkinlik linki olarak var. Burada yapman gerekenler Bitmart Research'ü, Bitmart'ın araştırma sayfasını yani takip alıyorsun şuradan. Bitmart Exchange'ini takip alıyorsun. Zaten az önce almıştın. Daha sonra Bonk Uni'yi buradan takip alıyorsun. Daha sonra şuradan yine Bitmart Exchange'in Telegram kanalına katıl diyor. Katılmadıysan katılabilirsin. Daha sonra tweet'i beğen, retweet 3 arkadaşını etiketle diyor. Beğendin, retweetledin, yorumlara 3 arkadaşını etiketledin. Şurada da yazmış zaten 31 Ocak'ta bu airdrop da bitecek demiş. Daha sonra formu doldur diyor. Formu açalım. Ben bunu az önce yapmıştım. Zaten yanıt verdiniz dedi. Yanıtı düzenle var. Çok iyi. Burada arkadaşlar Twitter account'umuzu, Twitter profil linkimizi istiyor. Daha sonra Telegram account'umuzu, Telegram profil linkimizi istiyor. Onu da Telegram'ın ayarlar kısmından çok rahat bir şekilde alabilirsiniz zaten. Daha sonra Bitmart CID'nizi istiyor. Bitmart CID'nizi nasıl alırsınız? Borsa hesabınıza geldiğiniz Bitmart'ın profil kısmına geldiniz. Account'a tıkladınız. Burada ID yazan sizin CID'nizdir arkadaşlar. Binance'daki diğer borsalardaki o ID gibi buranın da ID'si var. Bunu kopyalıyorsunuz, buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra aşağıda neyin fotoğrafını istemiş bizden. Retweetlediniz ve 3 arkadaşınızı etiketlediğiniz ekran görüntüsünü sağlayın demiş. Bunu ister böyle atabilirsiniz. Yine aynı şekilde şöyle ekran görüntüsü alıp atabilirsiniz. Ya da yorumunuzu kopyalayıp tweet alıntıla kısmında paylaşarak şu şekilde paylaşalım. Söylediğim için tekrar söylemedim. Şöyle paylaşayım. Şöyle paylaşırsınız. Şöyle görüntüle dersiniz. Buraya ekran görüntüsü alırsınız. Buraya yüklersiniz. Daha sonra göndere tıkladığınızda bu airdrop'a da bu şekilde katılmış olursunuz. Böyle bir sayfa geldiğinde bu airdrop'a da katılmış olursunuz. Daha sonra Bitmart Exchange'in diğer etkinliğine geçelim. Bunun da linkini açıklama kısmında 3. etkinlik linki olarak bıraktım. Burada yapmanız gerekenler Bitmart Exchange'i takip alıyorsun. H protokolü takip alıyorsun. Daha sonra tweet'i beğen, retweetle, yorumlara 3 arkadaşını etiketle yine. Daha sonra Telegram kanalına katılıyorsun yine Bitmart Exchange'in, zaten katıldık. Daha sonra yine formu dolduruyoruz. Bu arada bu da 20 Ocak'ta bitiyormuş. Bunun da 3,5-4 günü var. Buna da katılırsınız yani, sıkıntı yapmayın. Bu arada KYC işlemlerini yolladığınızda birazcık bekletiyor sizi. Onu hani tamamlanmasını beklemenize gerek yok. Direkt katılabilirsiniz, haberiniz olsun. Onun tamamlanmasını beklemeyin. Buradan bizden Bitmart account'umuzu yani user ID'mizi istemiş. Şöyle ID'mizi yine kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra Twitter account'umuzu istemiş. Twitter profil linkimizi buraya yapıştırıyoruz. Mesela şöyle yapalım.
Daha sonra upload ne istemiş buradan bizden? Lütfen yorumunuzu gösteren ekran görüntüsünü yükleyin ve gönderiyi retweetleyin demiş. Twitter hesabınız gözükmelidir demiş bir de. Yine bu şekilde atabilirsiniz ekran görüntüsünü. Böyle fotoğraf alıp atabilirsiniz ya da şuradan kopyalayabilirsiniz. Tweet Antala'dan paylaşıp oranın resmini atabilirsiniz. Yine göndere tıklarsınız. Bu airdrop'a da bu şekilde katılmış olursunuz. İsterseniz dördüncüsüne geçelim. Son etkinliğimize geçelim. Bunu da linkini açıklama kısmına bıraktım. Tıkladınız, geldiniz buraya, yapmanız gerekenler BitMart Exchange'i az önce takip ettik zaten. Almadıysanız bunu da takip etmeniz gerekiyor. Daha sonra tweet'i beğenip retweetleyip yorumlara 3 arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. Daha sonra formu doldurmamız gerekiyor. Complete yazan yerden forma geliyoruz. Form inşallah açılır bende. Ben bunu cevaplamıştım çünkü. Açıldı, çok iyi. Bu arada Doge'da formu yolladıktan birkaç gün sonra formunuzu hiç doldurmamış gibi önünüze çıkıyor. Ama sorun yapmayın, hani yolladınız siz bu formu. Yani katılmış oluyorsunuz. Şu anda ben katılmadım. Hani şu anda benim önümde böyle açılması katılmadım anlamına gelmiyor yani. BitMart CID'ni buradan alıyorsun, buraya yapıştırıyorsun. Twitter handle'ını istemiş. Twitter kullanıcı adını istemiş. Twitter adresini istemiş. Yine Twitter profil linkini atıyorsun. Bunun da sıralaması arkadaşlar 4, 1, 2, 3 bu şekilde yazıyorsunuz. Ve göndere tıklıyorsunuz. Bu airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyorsunuz. 4-1-2-3 yazıyorsunuz. Ve buna da bu şekilde katılmış oluyorsunuz. Dediğim gibi toplamda 30 dolar kazanabileceğiniz çok güzel 4 tane airdrop vardı. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.